Hocam, çocuklarda en sık gördüğümüz, hatta sizin deyiminizle yaşamda çocuğun başına en çok iş açan sorun dürtüsellik.
Dürtüsellik.
Bu konudaki en önemli tedavi, yardım ya da öneriniz nedir?
Evet, gençlik ve yetişkinlik döneminde olmasından en çok korktuğumuz madde bağımlılığı, oyun bağımlılığı, kumar bağımlılığı, ders çalışmama sorunları, devamsızlık sorunları, dikkat sorunları, kavgacılık, şiddet eğilimi, hırsızlık, riskli ve sağlıksız cinsel deneyimler. Aslında bunların hemen hemen hepsinin altında dürtüsellik sorunu yatar. Bu konudaki en büyük tedavi hazzı, zevki erteleyebilme becerisidir. Bu beceri eğer çocukken öğrenilmezse ileride çok acı deneyimlerle, musibetlerle öğrenilmeye çalışılır ki o da kesin değil aslında. Bu konuyu en iyi anlatan deney 1972 yılında Stanford Üniversitesi'nin psikologlarından Walter Mischel tarafından yapılmış Marshmallow deneyidir ki çok meşhur bir deneydir bizim alanda. 4, 5 ve 6 yaşlarındaki kreşe giden çocuklar birer birer odaya alınıyorlar. Çocuğun önüne bir tabak konuluyor. Tabağa da bir marshmallow, yani bizdeki tabirle çokomel konuluyor ve aynen şöyle söyleniyor. İstersen bunu yiyebilirsin ama ben odaya gelinceye kadar yemeden bekleyebilirsen sana bir tane daha çokomel vereceğim diyorlar ve çocukları kayda alıyorlar. Bazı çocuklar bekleyebilirken bazıları bekleyemiyor. Deneyde bekleyebilen çocuklar bekleyemeyenlere oranla akademik ve sosyal ilişkilerinde açık ara öndeler. Bu artılar yetişkinlik döneminde iş, evlilik ve sosyal ilişkilerinde de devam ediyor. Hatta bu kişiler kesinlikle daha az kilo sorunu yaşıyorlar, daha az psikolojik sorunlar yaşıyorlar ve araştırmayı inceleyen uzmanların ortak fikri şu: çocukluk döneminde o geliştirilen hazzı erteleme becerisi yaşamda da çok büyük kolaylıklar ve büyük artılar sağlıyor. Birçok uzman arkadaş ilaçsız olmaz dese de dürtüsellik konusunda en etkili yöntem çocukken hazzın, zevkin ertelenmesini öğretmektir. En iyisi bunu bir örnek üzerinden anlatmak. Diyelim ki çocuk o an ekran süresini kullanmak istedi. Siz de tabii ki kullanabilirsiniz ama saatin geldiğinde dediniz. Çocuk da hemen istedi. Belki ağlayacak, öfkelenecek, kendini yerlere atacak. Bunlar olurken sizin bir yetişkin olarak sakin kalabilmeniz harika bir örnek olur. Çocuğun ısrar ve öfke tepkileri anne baba için sorun olarak tanımlanır. Aslında bu doğal bir tepkidir ve bu tepkiler aslında beynin dürtü kontrolünü geliştirmesi için en etkili deneyimdir. En etkili deneyimdir. Eğer bunu çocukken öğrenmezse yaşam boyu başına gelecek olumsuz olaylarla, daha acı deneyimlerle öğrenmek zorunda kalacak. Diyelim ki çocuğun tablet saati geldi. İşte o zaman da bekleyebildiğin için seni tebrik ederim, şimdi oynayabilirsin demeniz yeterlidir. Bağırmadan, kavga etmeden Sakin kalarak beklemeyi öğrettiniz. Sabrı öğrettiniz. Zamanı planlamayı ve aynı zamanda hayır demeyi de öğrettiniz. Anne baba olarak ben de sizi tebrik ederim. İşte bu deneyimin beyinde yarattığı etkiyi hiçbir ilaç yapamaz.